Merhabalar, Soru Cevap programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine önemli konuklarla ve önemli konularla programa başlıyoruz. Öncelikle konuklarımıza hoş geldin diyorum. Erkan Bey, İstanbul Görüntüleme Merkezi'nden radyoloji uzmanı Yalçın Bozkurt.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Siz de iyisiniz.
Şimdi konumuz trafik kazası sonrası patella, yani diz kapağı kırığı ve maluliyet oranları.
Hı hı.
Öncelikle tıbbi açıdan değerlendirelim, daha sonra hukuki açıdan size soralım.
Tamam.
Bir izleyici sorusuyla başlıyorum. İzleyicimiz trafik kazası geçirmiş, kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum.
Geçmiş olsun.
Diz kapağım kırıldı ve platin takıldı diyor. Şu an dizimi tam kıramıyorum. Bazen şişiyor ve merdiven çıkmakta zorlanıyorum. Tabii ki tıbbi kısmını size soracağız. Sonra maluliyet oranını tekrar evet size söyleyeceğiz.
Tabii en son ben yapıp söylerim.
Bu hastanın tedavi süreci nedir, nasıl olmalıdır?
Şimdi öncelikle travma sonrasında dizini kıramayan, diz kapağında ağrı hisseden, şişlik hisseden hastanın başvuruda, kaza sonrası başvuruda ayrıntılı bir fizik muayenesinin yapılması gerekiyor. Eğer el ile yapılan muayenede şüphe mevcut ise, ağrı, şişlik şikayetleri mevcut ise radyolojik açıdan ilk görüntüleme yöntemimiz diz kapağının üç yönlü grafisiyle bütünlüğünün sağlam olup olmadığının değerlendirilmesi. Bariz kırıklarda, parçalı kırıklarda zaten biz bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ancak bazen çok ince kırıklar, çatlaklar ya da röntgende görünmeyecek kırıklar olabiliyor. Bunlar için de ayrıntılı değerlendirme için tomografisini çekiyoruz. Ayrıca oluşabilecek kıkırdak hasarı, bağ dokusu hasarı ya da kas, tendon hasarı gibi bulguların değerlendirilmesi, eklem yüzeyi bütünlüğünün korunup korunmadığının değerlendirilmesi, eklem içerisindeki efüzyonun varlığı açısından da MR ile görüntüleme yapabiliyoruz. Bilindiği gibi diz kapağımız özellikle merdiven çıkma gibi diz ekleminin açılıp kapatılması gereken durumlarda sürekli kullandığımız bir organımız. Hastalar bundan sonra, kırık sonrasında bunlarla alakalı, diz eklemini kırmayla alakalı problem yaşayabiliyorlar. Ayrıca kapağın eklem yüzeyine, kıkırdağına ulaşan kırıklar sonrasında da uzun vadede artroz, yani kireçleme dediğimiz bulgular gelişebiliyor. Bu da hastanın maluliyet oranını yakından ilgilendiriyor.
Peki, teşekkür ederim. Maluliyet oranı. Buyurun. Hukuki kısmı sizde Erkan Bey.
Sibel Hanım, şimdi burada maliyet oranı için ilk önce bir sene beklemek gerekiyor. Yargıtay'ın kararı bel aşağısı kırıklarda bir sene beklemek gerekiyor. Bir sene boyunca, bir seneden sonra Eğer kişiye sadece çatlak varsa maliyet oranı 0 ile 2 arası, yani oran da vermeyebilir. 2 puan da verebilir. O kişinin bir durumuna bağlı. Ama eğer yani bir kırık varsa o bölgede onun raporda yine 5 ile 10 arası bir erişkinlere göre bir rapor verilebilir. Eğer kişiye vida takıldıysa o bölgeye, bu da 15 ile 25 arası bir oran çıkabilir. Eğer hani merdiven çıkamıyor, hocamın dediği gibi ciddi sorunları var, işte kireçlenme falan varsa da 30 ile 40 arası bir oranla değerlendirilir bu. Tabi bunu en son bir adli tıp değerlendirecek. Hastanın da belgelenemeyen tedavi ücretleri var burada. Belgelenemeyen derken işte hasta taksiyle bir yere gitmiştir, işte hastaneye bir türlü ulaşmıştır, yakıt harcamıştır. Bununla ilgili hastanın durumuna bağlı. Yani ciddi sıkıntıları varsa işte 10 bin liradan başlar. Yani 50 bin liraya gider. Ne harcadığı, ne ettiği, işte protez mi kullanılıyor bacağı. Onunla ilgili net bilgi veremeyiz.
Hı hı.
Evraklarını gönderirse bakarız, evet senin belgeleme tedavi ücretlerin bu. Ama bu adli tıplar bir adli tıp 10 bin lira derken diğer adli tıp 20 bin lira tedavi ücreti diyebiliyor. Bakıcı süreleri de en kötü bir aydan başlar. İş göremezlik de yine değişir. 1,5 aydan başlar iş göremezlik. Sakatlığının durumuna göre, yaralanmanın durumuna göre de değişir. Ama en son sonuç karar verilmesi gerekir ki, yani verilirken de hastanın son durumuna bakmak gerekiyor. Hocamızın dediği gibi ne kadar bacağını bükebiliyor, merdivenden ne kadar çıkabiliyor, işte kireçlenme mi var, protez mi takıldı. Hastanın detaylarını gördükten sonra ortalama bir oran söyleriz. Ve o konuda yardımcı oluruz yani.
Peki mağduriyet yaşayanlar bize WhatsApp üzerinden ulaşabilirler, değil mi?
Tabii ama şurada bacağın durumunu da görmek gerekiyor. Yani ne kadar bükebiliyor, ne yapabiliyor. Ve dediğim gibi MR çektirip tabii
Doktor kontrolünden sonra tüm evraklarla birlikte bize ulaşabilirler o zaman.
bulaşabilirler. Yani bir ortalamasını söyleriz onun ne çıkacağını.
Peki, teşekkür ediyoruz. Peki devamını getireyim.
Olur.
Aslında yakın bir konu. Tibia plato kırığı, yani dizin alt kısmında yer alan kaval kemiği kırığı.
Evet.
Hocam bir seyirci sorusuyla yine sizinle devam edelim mi? Daha sonra hukuki kısmını Erkan Bey'le konuşuruz. Seyircimiz demiş ki dizim kırıldı. Tibia platoda kırık oluştu. Tedavim bitti ama ben merdiven çıkamıyorum. Ağrılarım devam ediyor. Bana verilen maluliyet oranı %10. Bu doğru mu? Tedavi sürecim nasıl planlanmalı? Bu kısmı ile ilgili tıbbi açıdan size sorayım. Daha sonra sizdeyiz Erkan Bey. Buyurun.
Dize alınan travmalar sonrasında en sık karşılaştığımız kırıklardan birisi de kaval kemiği, yani tibianın kırıklarıdır. Tibia da vücudun yükünü zemine ileten ana kemiklerden, yük taşıyan ana kemiklerden bir tanesi. Bildiğimiz gibi diz kapağı, uyluk kemiği ve tibia diz eklemini oluşturan ana unsurlar. Tibia platosu da diz eklemine komşu.
Yük taşıyan kemiğin kısmı. Buradaki kırıklarda özellikle komşuluğundaki eklem yüzeyine uzanma sıklıkla karşımıza çıkıyor. Bunun yanında eklemin içerisindeki menisküslerin de yaralanması, komşu bağ dokuların yaralanması ortaya çıkabiliyor. Burada tabii değerlendirilmesi gereken gene kaza sonrasında ayrıntılı bir fizik muayene yapıldıktan sonra röntgenle, diz röntgeniyle, üç yönlü grafilerle majör kırıkların, bariz olan kırıkların ortaya konması. Ortaya konduktan sonra eğer parçalı bir kırık varsa, kendi başına iyileşme şansı olmayan, konservatif tedavilerle iyileşemeyecekse cerrahi tedaviye genellikle gidiyor. Cerrahi tedavi sonrasında da biz 3. aydan sonra yapılmış olan fiksasyon ameliyatının doğru olup olmadığını, daha doğrusu herhangi bir problem gelişip gelişmediğini kontrol ediyoruz. Bunun yanında MR tetkikleriyle gene ameliyat sonrasında menisküslerin, yumuşak dokuların, bağ dokuların durumunu kontrol ediyoruz. Ve ayrıntılı bir raporlama yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Raporlama oldu. Geldi size ve dedi ki benim maluliyet oranım ne?
Şimdi bize soran hasta galiba %10 almış.
Buyurun.
Doğru mu? Yanlış bir not %10.
Evet doğrudur. %10 diye söylemiş.
Ya burada enteresan şeyler de oluyor. Mesela tibiada, yani kaval kemiğinde bir kırık var. Hastaneye gidiyor. Sıfır verdiği de oluyor hastanenin heyet raporunda. Şimdi 10 almış. Burada hastanın durumu da önemli. Hani 17'de çıkabilir, 15'te çıkabilir, 17'de çıkabilir. 10 almış hasta. Buradaki bir sene, bir kere bu rapor için bir sene beklemiş mi? Bazen 6 ay sonra rapor oluyor %10. Çünkü bir sene bekleyecek.
Ne kadar beklemesi gerekiyor?
Yargıtay'ın kararına göre yine konuştuğumuz gibi bir sene beklemek zorunda.
Bir sene net.
%10'luk puandan sonra ne demişti bize? %10'la ilgili.
Maluliyet oranını soruyor.
Evet, %10'la ilgili rapor sanırım şey soruyordu. Yeterli mi diye.
Evet doğrudur.
%10'luk puan hani işte hastanın mesela muayene edip bakmak gerekiyor.
Bu doğru mu diyor, yeterli mi diyor.
Yani ciddi sıkıntıların var mı? Bazen 10 puan oluyor. Değerlendiriyorsun ortalamasını. Diyorsun ki bu hastanın 15 alması gerektiği hani anlaşılıyor.
Hı hı.
Bakmak gerekiyor hastanın durumuna. %10 da aslında eğer normal bir kırıksa, işte parçalı bir kırık, yürüyüş bozuk, neler bir sıkıntı yoksa 10 puan yeterli. Ama 14-15'te hastada aksama varsa işte yürüyüşünde, koşusunda bu 14-15 puana göre de değişir. Bazen hani Yalçın Hocam iyi biliyor. Dizden sokulan aşağı tarafa doğru uzun bir platin var.
Evet.
Aşağı eklem tarafında bunu kilitliyorlar. Doğru mudur hocam?
Evet.
Doğrudur. Bu hasta bazen ciddi yürüyüşlerde sıkıntı çıkıyor.
Hı hı.
Bazen ameliyat bölgesinden iltihaplanma oluyor. Ben bazen bacaklar gördüm. Simsiyah hocam bacak.
Evet.
Yani artık iltihap akıyor platin yerinden. Hani hastanın durumuna bakmak gerekiyor. Hani ciddi sıkıntılarım var. Ona göre değerlendirilir. Ama eğer hastanın aldığı puan yani kendisinin %10'luk rapora kendini iyi hissedebiliyorsa %10'luk puan yeterli.
%10'sa.
Burada da %10'a ne alır yine? En kötü bir 2 ay, 3 aylık bir iş göreme süresi yeterli. 3 ay, 6 ay olur. Son durumuna bağlı tabii. Ondan sonra belgeleme tedavi ücretleri de yine değişir.
Eklenir.
Bu adli tıpa göre değişiyor. 15 bin veren var. 3 bin veren de var yani. Hemen gördüğüm de oldu. 15 bin, 20 bin arası bir adli tıp ücreti şey yapar, değişir. Bakıcı süresi de burada hastanın son durumuna göre değişir. Görmeden bir şey diyemeyiz maalesef.
Peki, bilgiler için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.